Olmaz, yap, yapamazlar, edemez falan. En sonunda şu parmağını şöyle yaptı, şuraya koydu. Söz veriyorum sana. Ölünceye kadar senin aleyhine bana bir şey söylettiremeyecekler. Bu Efendi Hazretlerinden nastır. Allah dostlarının kelamları ayet, hadis gibi bizim itikadımızda. Çünkü febi yantıku, Buhari hadisi kutsi'de benim dostum nafilelere devam ede ede nihayet ben onu severim. Feyde ahbebtü, ben onu sevdiğim zaman küntü sem'a'ullezî yesma'u bi, işiten kulağı olurum ve basarı yubsuru bi, gören gözü olurum. İşte o hadisi kutsi'nin bir rivayetinde Buhari'de yani en sahih febi yantıku, konuştuğu zaman benimle konuşur. Yani benim konuşmamla konuşur. Buradan delil ediyorum ki efendinin kelamı bizim için nastır. Madem ki veli olduğunu iman ettik, madem ki evliyadan olduğuna itikat ettik, e bu hadiste kesin söylüyor ki konuştuğu zaman benim kelamımla konuşur. Yani ben ne diyorsam onu der.